Merhaba, Her Gün Bir Şehir ailesi. Bugünkü videomuzda Avrupa'nın masalsı şehirlerinden biri olan Bruges'u keşfe çıkıyoruz. Belçika'nın en büyüleyici şehirlerinden biri olan Bruges, kanalları, taş sokakları ve tarihi atmosferiyle adeta zamanda yolculuk yapıyormuş hissi uyandırıyor. Eğer Avrupa'nın bu saklı incisini ve ilginç hikayelerini öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi Bruges yolculuğuna başlayalım. Bruges, Belçika'nın Flanders bölgesinde yer alıyor ve tarihi Orta Çağ'a kadar uzanıyor. Şehrin adı, köprüler anlamına gelen eski Flamanca kelime Brugge'den geliyor. Çünkü bu masalsı şehir sayısız taş köprüsüyle ünlü. Şehrin toplam nüfusu yaklaşık 120 bin civarında ve özellikle Avrupa'nın en iyi korunmuş Orta Çağ şehirlerinden biri olarak biliniyor. Bruges, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve her yıl milyonlarca turist bu eşsiz şehri görmek için Belçika'ya akın ediyor. Kanallarıyla ünlü olması nedeniyle Bruges, Kuzey'in Venedik'i olarak da anılıyor. Bruges'ta gezilecek yerler adeta bir açık hava müzesi gibi. Şehri keşfetmeye Markt Meydanı'ndan başlamalısınız. Burası, Bruges'un kalbi ve tarihi dokusuyla sizi kendine hayran bırakacak. Meydanın en dikkat çekici yapılarından biri, 83 metre yüksekliğindeki Belfry Çan Kulesi. Eğer 366 basamağa tırmanmayı göze alırsanız, sizi şehrin panoramik bir manzarası bekliyor.
Bir diğer büyüleyici yer ise Minnewater Gölü, yani Aşk Gölü. Burası özellikle romantik bir atmosfer arayanlar için harika bir durak. Şehrin kanallarında tekne turu yaparak hem doğal güzelliklerin tadını çıkarabilir hem de Bruges'un her köşesine ulaşabilirsiniz. Sanatseverler için Groeninge Müzesi, Flaman ressamların en ünlü eserlerini görmek için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer. Ayrıca şehrin dört bir yanında bulunan çikolata dükkanları da Bruges'u eşsiz kılan detaylardan biri. Bruges yalnızca mimarisiyle değil, aynı zamanda kültürüyle de eşsiz bir şehir. Buraya geldiğinizde mutlaka Belçika çikolatasının ve dünyaca ünlü Belçika biralarının tadına bakmalısınız. Özellikle Bruges, bir bira severin cenneti diyebiliriz. Şehirde yer alan De Halve Maan isimli bira fabrikası hem tarihi hem de ilginç bir özelliğiyle dikkat çekiyor. Bruges'un altında bira taşımak için kullanılan bir yeraltı boru hattı bulunuyor. Biliyor muydunuz? Bruges, Belçika danteliyle de ünlüdür. El işçiliğiyle yapılan bu danteller şehrin sanat ve kültür geçmişinin önemli bir parçasıdır. Bruges hakkında merak uyandırıcı pek çok detay var. Bunlardan biri de şehrin efsaneleri. Minnewater Gölü'nün ismi Aşk Gölü, eski bir aşk hikayesinden geliyor. Efsaneye göre sevgilisiyle kavuşamayan Minna adında bir kız bu gölde hayatını kaybetmiş ve göl o günden sonra böyle anılmaya başlamış.
Bir diğer ilginç bilgi, Bruges'un Orta Çağ'da Avrupa'nın en önemli ticaret limanlarından biri olması. Şehir, yüzyıllar boyunca bir ticaret merkezi olarak Avrupa ekonomisinde önemli bir rol oynadı. Ancak limanın dolmasıyla bu ününü kaybetti ve uzun yıllar boyunca bir zamanlar sahip olduğu ihtişamı koruyarak uyuyan bir şehir olarak kaldı. Bruges'un ekonomisi özellikle turizm ve el sanatları üzerine kuruludur. Şehir her yıl milyonlarca turist ağırladığı için yerel halkın büyük bir kısmı turizm sektöründe çalışıyor. Aynı zamanda Bruges, el yapımı çikolataları, dantelleri ve yerel bira üretimiyle de ekonomisine katkıda bulunuyor. Sosyal yaşam ise oldukça hareketli. Şehrin taş döşeli sokaklarında dolaşırken hem orta çağ atmosferini hissedebilir hem de modern kafe ve restoranlarda keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bruges'de yaşayan insanlar Türkleri genelde severler. Ayrıca Belçika'da Türk nüfusu oldukça fazladır. Bruges, sportif faaliyetlerde de oldukça gelişmiş bir şehir. Her sabah taş caddelerde koşu yapan insanlar görebilirsiniz. Ayrıca şehrin bir futbol takımı da bulunuyor ve bu takım da Avrupa'da oldukça başarılı bir takım. Ev fiyatları oldukça pahalı bir şehir. Bir artı bir evin fiyatı yaklaşık 250 bin euro civarında. Bu da 9 milyondan fazla Türk lirasına eşit. Yine de gezmek için mükemmel bir şehir. Dünyanın en fotojenik şehirlerinden biri diyebiliriz. Eğer ziyaret ederseniz bol bol fotoğraf çekilmeyi unutmayın.
Bugün sizlerle birlikte Avrupa'nın en büyüleyici şehirlerinden biri olan Bruges'u keşfettik. Kanalları, tarihi yapıları ve kültürüyle adeta bir zaman yolculuğuna çıktık. Umarım bu videoyu izlerken en az benim kadar keyif almışsınızdır. Eğer Bruges ile ilgili sizin de paylaşmak istediğiniz bilgiler veya hikayeler varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki videomuzda tekrar buluşabilelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.